Evet, Basın Ofisi'nin değerli takipçileri, sizlerle birlikteyiz. Ancak internetle ilgili bugün yoğun bir sıkıntı yaşıyoruz. Ve internet üzerinden yayınlarda ancak bunlar e, bu şekilde başımıza gelebiliyor. E, Sedat Peker'in altıncı videosu geldi. İçeriğine bakarsanız öncekilerden pek farklı olmayan içerikler. İçi dolu mu? Dolu diyebilirsiniz. Anlattıkları ne derece doğrudur, kime göre, neye göredir? Ee, bu iş elektriğe benziyor. Yani elektriği taktığınız zaman buzdolabını veya klimaya taktığınızda soğutur. Ama fırına taktığınızda, ocağa taktığınızda ısıtır. Yani nasıl kullanırsanız, hangi amaç üzerine kullanırsanız elektriği o şekilde faydalanırsınız. Ee, bu işte oraya gidiyor. Ee, Sedat Peker konuşuyor, Sedat Peker anlatıyor. Ve Süleyman Soylu'nun, Sayın İçişleri Bakanı'nın dün akşam yayınlanan röportajından sonra, T R T'de yayınlanan röportajından sonra bu video ondan önce çekilmiş olması gerekiyor. Ki o konulara hiç girmedi. E, girme fırsatı olmadı tabii. Önce çekilmiş. Sanırım bundan sonraki gelecek ilk video pazar günüdür ama onun öncesinde mutlaka Sedat Peker'den tweetler gelecektir. E, Twitter'dan e, yayınlar, e, bildirimler gelecektir, paylaşımlar gelecektir. Sedat Peker o konuda pazara kadar bekleyemez diye düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Başlığımızda kaydettiğimiz gibi Sedat Peker'in masasındaki objeleri herkes bir şekilde yorumluyor, anlatıyor mesajları. İşte ben bugün dikkat ettim, seyrettiğimde, göz attığımda üç zarf vardı. Şimdi zarflamalar altıya çıkmış. Zarfların sayısı altıya çıkmış. İşte onun işte Yılmaz Özdil'in kitabını koymuş masaya. Yılmaz Özdil'den bahsetmiş. Biz de bahsedeceğiz o konuyla ilgili. Sizlerle sohbetimizde Basın Ofisi'ndeyiz, Facebook sayfasındayız ve YouTube kanalındayız Basın Ofisi'nin. Basın ofisi nokta com da haberlerimizi takip ediyorsunuz zaten, yazılarımızı. Efendim ee, şu var arkadaşlar, değerli takipçiler, masanın üzerindeki objelere kadar, etraftaki objelere kadar, ekranda yer alan objelere, e, görüntülere kadar, hatta Sedat Peker'in kelime kelime, harf harf <laughs> neredeyse cümle cümle yorumlayanlar var. New York Times'ta dahi yer buldu. Ee, bunun üzerinden gidenler var. Sedat Peker, yani meselenin iki yüzü var. Sedat Peker'e yakışıyor mu? Sedat Peker'in duruşuna, bugüne kadarki imajına bu şekilde ifşaatta bulunmak tırnak içerisinde yakışıyor mu? O ayrı bir konu. Anlattıklarının derecesi nedir? O ayrı bir konu. Tartışma konuları. Ee, hangi sahiple e, neden bunları gerçekleştiriyor? Ayrı bir konu. Biz bakalım hiç kimsenin yap, yapmadığı bir yorum yapalım. Fener'den girelim biz de. Masasındaki Fener'den. Hiç kimse bugüne kadar bu konuyu yorumla, onu yorumlamadılar. O fenerin anlamı ne? Sedat Peker masasına o feneri neye bulunduruyor? Bence benim yorumum, Roman Diyojen, e, Diyojen e, filozof bir gün Atina'da dolaşıyor. Gündüz vakti elinde fenerle. Meşhurdur, onun heykeli falan da vardır. Fotoğraf, resim, e, çizimleri falan da vardır. Yayınlanır. Diyojen elinde e, çağın döneminin filozofu elinde fenerle dolaşıyor gündüz vakti ve soruyorlar, diyor ki ya kafayı mı yedin? Niye sen gündüz vakti fenerle dolaşıyorsun elinde ortalıkta diye. Diyojen tek cevabı var. Diyor ki adam arıyorum. Benim yorumum o masanın üzerinde Sedat Peker'in e, o feneri bulundurmasının nedeni, verdiği mesaj, sır değil, verdiği mesaj bu olsa gerek o fener sayesinde. Aynı zamanda sürekli o felsefi tarafını da ortaya koyarak yorumlar yapıyor Sedat Peker. Yani e, Fener'in e, maksadı bu bence. Vermek istediği, onun üzerinden vermek istediği mesaj bu. Girelim diğer taraflara. Sedat Peker sürekli Massimo üzerinden, Azeri iş adamı Massimo üzerinden, işte e, Marina üzerinden götürdü önceki videolarında. Bugün de bahsetti kendisinden. Sürekli ondan bahsediyor. Arkadaşlar, bakınız, e, hiç bir Azeri iş adamı neredeyse yoktur ki e, şeyle e, İsrail gizli servisiyle veya Mossad'la ilişkisi gözetimi altında olmasın. Bu kesindir. Dünyanın her yerinde böyle. Özellikle bunlar Macaristan, e, Polonya gibi ülkelerde, Romanya gibi ülkelerde daha geniş bir şekilde kendilerine alan yaratırlar. İsrail orada yer, alan açar bunlara. Bazıları da Türkiye'de yer aldılar. O nedenle e, işin o tarafına bakmak lazım. Yani Azeri iş adamı dediğiniz zaman biraz İsrail, Mossad tarafını ağırlığına gö- göz önünden kaçırmamak gerekiyor. Yılmaz Özdil'e metiye düzdü. Dik duruşundan dolayı katılırsınız katılmazsınız dedi. Kendisinin katılıp katılmadığını söylemedi. Ancak işte maaşınız, namusunuz, namusunuz aldığınız maaşlar kadar ki e, sözlerine e, destek gibi Yılmaz Özdil. O zaman Yılmaz Özdil'e de sormak lazım Sayın Peker. Yani e, Yılmaz Özdil'in de Atatürkçülüğü, Atatürk sevgisi yayınladığı kitaplardan sattığı, elde ettiği gelir kadar mıydı diye. Ona da çeşitli videolarımızda girmiştik. Çeşitli yorumlarımızda. Ona da öyle bakmak lazım. Yani Sedat Peker'in ortaya koymuş olduğu bir strateji var. Ancak her şeyin üzerinde çok büyük bir strateji var. Ve bu stratejiyi uygulayan tek bir kişi var. Recep Tayyip Erdoğan değil veya bir başkası, yani aklınıza gelen, bildiğiniz, ettiğiniz, alışılagelek ortamdaki geçen isimlerden hiç kimse değil bu. Mehmet Ağar da değil, hiç kimse değil. Bir kişi bir strateji kuruyor ki FETÖ'yü, Ergenekoncuları, mafyoz yapılanmaları, e, organize suç örgütlerini, hatta en önemlisi Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra Türkiye ile ilgili AK Parti bir tarafa Türkiye ile ilgili e, planları olanları dahi bitirecek, derdop edecek bir strateji uygulanıyor. Şunu da şöyle anlatalım. E, denilebilir ki e, bu, bu nasıl gerçekleşecek? Adam biri sürekli dua ediyormuş. Allah'ım benim canımı al, Allah'ım benim canımı al. Bir gün uçağa biniyor, giderken Azrail yapışıyor. Diyor ki hadi bakalım zaman geldi, dualarım bugün kabul oldu. Adam panikliyor. Diyor ki ya beni tamam da son bir gayretle ya beni boş ver de bu kadar insana nasıl kıyacaksın? <laughs> Ya diyor Azrail, ben sizi diyor bir araya toparlamak için diyor ne kadar çok uğraştım diyor. Gerçek manada esas stratejiyi kuran ve uygulayan birisi var. Ve bu stratejinin, bu uygulamanın neticesinde işte tabiri tırnak, tırnak içerisinde bağırsaklar o zaman temizlenecek. Bu kişi bu uygulamasını yerine getirdiği zaman bakalım neler olacak, neler gelişmeler, neler getirecek, neler götürecek hep birlikte göreceğiz efendim. Bugünlük bu kadar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.